Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok özel bir gün. Bugün tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun inşallah. Ve anne adaylarımızın da günü kutlu olsun inşallah. Rabbim canı gönülden isteyen tüm e, bebek isteyen annelerimizi de anne adaylarımızı da anne yapmayı nasip etsin Rabbim. Herkese nasip olsun inşallah. Hayırlı evlatlar versin Rabbim Allah'ım. Böyle güzel günlerimizde hep beraber kutlamak nasip olsun arkadaşlar. Evet, bugün Anneler Günü. Öncelikle benim kendi annemin, canım annem, buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir tanem, sultanım benim. Rabbim gölgeni başımdan eksik etmesin inşallah. Seni çok seviyorum canım annem. İyi ki varsın, iyi ki doğurdun beni. İyi ki benim prensesimsin, benim kraliçemsin. Evet, buradan ellerinden, o tombiş yanaklarından öperim. Kucak dolusu da Afyon'a buradan kucak dolusu selamlar Afyon çaya. Evet, bu arada babamın da ellerinden öperim. İyi ki var canım babam, koca çınarım benim. Senin de inşallah babalar gününü kutlamak nasip olur. Böyle kutlarız coşkuyla. Evet, e, tüm annelerimizin kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Tüm annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Ve böyle çok güzel, mutlu bir günleri de her zaman nasip etsin Rabbim inşallah. Evet, bugün Anneler Günü dedik. Çok özel bir gün, güzel bir gün dedik. Şöyle kırmızı ve beyaz e, çiçeğimi de hemen böyle yanımıza getirdik. Evet arkadaşlar, sadece çocuk doğurmak, anne olmak değil. E, o çocuğu gerçekten de şöyle güzel yetiştirmek, e, büyüklerine saygılı, küçüklerine sevgili, vatanına, milletine hayırlı bir evlat yetiştirebilmek her annenin de harcı değil. E, böyle bir annelerin zaten e, elleri öpülesi annelerin de e, canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Böyle günde bazen insan hani aslında çok şey söylemek geliyor insanın içinden ama e, böyle günlerde biraz e, hem duygusal oluyor hem sevinç dolu oluyor arkadaşlar. Rabbim ölmüş annelerimize de Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Annesi olmayan e, arkadaşlarımıza da e, sabır diliyorum. E, benim iyi ki annem var. E, Rabbim herkese de benim annem gibi anne nasip etsin. Ve e, ben de çocuklarımın annesiyim ve bugün geldiler, çok mutlu ettiler bana beni. Ve şöyle e, çiçek almış gelmişler. Onlar zaten benim çiçeğim. E, şöyle bir anneciğim e, iyi ki varsın demeleri zaten yeter bana ama şöyle güzel güzel de çiçek almışlar. Annelerini biliyorlar çiçek sevgisini ve papatya ve kırmızı gül. En çok sevdiğim çiçeklerden, daha doğrusu ben çiçeklerin hepsini çok seviyorum da. E, bunlar da bir yeri bir başka oluyor. Allah razı olsun, beni düşünmüşler, almışlar, gelmişler ve e, not da bırakmışlar.
Evet. Anneler günün kutlu olsun. Kızın Hatice, oğlum Veysel ve torunlarım. Evet. Aralarım ve onların balları. Tatlı tatlı. Bugün bendelerdi torunlarım da. Evet. Çiçeği çok seviyorum arkadaşlar. Çiçek sevilmez mi, değil mi? Ay ben bu çiçeği çok seviyorum. Bu çiçeği çok seviyorum derken komşumun da bir lafı var. Abla sen hangi çiçeği sevmiyorsun ki? Bana bir sevmediğin çiçeği bir söyle bakalım dedi. Evet, e, her zaman böyle bugünlere erişmek nasip etsin arkadaşlar. Bu özel günler güzel oluyor. Evet, e, kanalımda bol bol ben çiçek videoları paylaşıyorum. Bu arada beni yalnız bırakmayan arkadaşlarımın da e, hepsinin ayrı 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 Anneler Günü'nde kutlarım. E, iyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki benimlesiniz. İyi ki bu videoyu izliyorsunuz ve destekte bulunuyorsunuz. Ben de bir anne olaraktan bu kanalı açmamın sebebi e, kızım için açtım. Evet, kızımın okul masrafları için açtım arkadaşlar. E, tamamen kızıma okul masraflarına, kızımın e, eğitimi için ve kızımın geçimi için sağladığım YouTube kanalından gelirimi onun için e, harcıyorum. Ve e, tabii bazı şeylere de, çocuklara da aldığım o parayla, mesela YouTube'dan para geliyor, çok fazla büyük bir meblağ gelmiyor ama çocuklara şeker ve çikolata alıyorum. E, sadece benim çocuğum değil, e, çevremdeki çocukların da sevinmesini istiyorum. O yüzden böyle çarşıdan beni gelirken gördükleri zaman çocuklar bacaklarıma sarılıyor. E, tabii çok mutlu oluyor. Sadece bizim kendi çocuklarımız değil, e, komşumuzun çocukları, e, mahallede sokakta gördüğümüz çocuklar, hepsi bizim çocuklarımız, hepsi değerli yanımızda. E, bir anne içgüdüsü olaraktan insan hepsini sahipleniyor. E, ve hepsini de çok seviyorum. Rabbimin yarattığı onlar bir melek. E, ve arkadaşlar böyle, e, dediğim gibi YouTube'dan her ay e, para geldiğinde hani çok büyük bir meblağ gelmediği için büyük e, yardımlar çocuklara büyük e, şeyler yapamıyorum. O yüzden diyorum ki yarım elma gönül almaya. E, hediyenin küçüğü de büyüğü de, yani hayrın küçüğü de büyüğü de e, hiç şey yapmaz, fark etmez. E, herkes bünyesine göre, bütçesine göre tabii yardım etmeli. Bu arada yardım etmeli derken depremde o kadar güzel e, yardımlar, e, insanlar birbirine yardım etti ki çok güzel bir şeydi aslında. E, zengini fakiri aynı durumda olduğu için e, herkes birbirine hem e, maddi hem manevi birbirine yardımcı olmaya başladı. Biz tabii böyle anneler gününde bunları konuşuyor ya. Hep dedim ki ben hani e, hiç anne olmayan bile bir bayan e, anne içgüdüsü mutlaka olur. İnsan sokakta gördüğü o çocuklara, o e, hayvanlara diyeyim, e, hepsine annelik yapıyor arkadaşlar. Hayvanlara demişken bir tane de ben <laughs> şöyle laf lafa açtı arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
E, kızım küçük bebekti. Bir e, keçiye süt anneliği yaptım. Keçi, minik keçiye daha doğrusu oğlak. Ölmek üzere bir e, oğlak. Aç kalmıştı. Annesinin sütünü emememişti. E, ona süt anneliği yaptım. Ve iyi ki de yapmışım. Yani ben hiç pişman değilim. Annelik sadece e, insan varlığına değil, yani çocuklara değil annelik. Bütün e, her şey oluyor. Anne dediğin zaman e, cennet annelerin ayağının altında derler ya arkadaşlar. Cennet annelerin ayağının altında gerçekten de. Yani ben böyle e, çiçeklere de bir canlı, bir e, canlı gözüyle bakıyorum. Hayvanlara da bir canlı. Yani bunların hepsi bir canlı arkadaşlar. Hepsine annelik yapıyorum. E, gönlümüz o kadar bol, o kadar e, geniş ki e, hepsini de bu ufacık böyle yumruk kadar gönlümüze, kalbimize sığdırıyor. Annelik de zaten böyle. Evet, ben annemi iyi ki böyle yetiştirmiş. O yüzden annemi de çok seviyorum, canım annem. Ee, seni de özledim. Her ne kadar iki güne bir olsun telefonla konuşsak da, her gün de konuşsak da insan tabii uzak uzaktır. İnsan özlüyor her zaman. Ve videodan sonra da hemen arayacağım canım anneciğim seni. Hem e, özel Instagram ve TikTok hesabıma e, şey paylaştım. E, Anneler Günü için böyle gördüğünüz önümdeki Paskalya çiçeğimle beraber Anneler Günü'nü kutlamak için bir video yaptım. Video hazırladım. E, onu da anneciğime gönderdim. Ve bu videoyu da özel bütün anneler için gönderiyorum. Hem kendim için hem de bütün annelerimize gönderiyorum arkadaşlar. Evet, Paskalya bakımı, ceylan gözü bakımı, yani tüm çiçeklerin bakımı hemen hemen sayfamda var. E, Kalonşo, genelde kalonşo kraliçesi olarak bilirler. E, kalonşolarımı da şu anda mevsimi tam bitiyor ama ikinci çiçeklerini, budamalarını yaptım. İkinci çiçeklerini açıyor. Onların da bir videosunu paylaşacağım yakın zamanda size. E, ve Paskalya çiçeğimizin böyle yoğun nasıl açar, nasıl ekilir, nasıl dikilir onu da anlattım. Ceylan gözü. Genelde benim sayfamda çiçeklerle ilgili bilgiler oluyor zaten arkadaşlar. Böyle özel günleri de aramıza e, araya katıyor ve güzel oluyor bence. Bilmiyorum sizin görüşünüz nasıl ama e, bayramlarda olsun, özel günlerde olsun böyle e, güzel videolar oluyor arkadaşlar. Evet, e, kanalımız böyle. E, kanalımız e, böyle çok sıkıntılı bir anımda, kızım için çok sıkıntılı bir anımda e, YouTube kanalı açmaya karar verdim. İyi ki de karar vermişim. İyi ki de varsınız. Sizinle tanışmak nasip oldu. Sizinle her ne kadar yüz yüze görüşemesek de böyle buradan bir aile olduk. Kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Buradan tekrar teşekkürlerimi bildiriyorum size. Ve e, bu arada hemen like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Bir yorumlar kısmına da çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. E, iyi ki varsınız ya. Kocaman bir aile olduk. Kocaman bir yürek olduk. E, ve Ne bileyim, çok güzel dostluklar kurduk, çok güzel arkadaşlıklar kurduk. E, ve benim gibi e, anneler de var orada. E, ayakları üstünde, kendi başına ayakları üstünde durmaya çalışan annelerimiz var. E, onlar daha bir emekçi kadın arkadaşlar. E, böyle videoları bence izlemeniz ve hem de destekli olmanızı da tavsiye ederim zaten. Evet, e, çiçeklerimize gelirsek, çiçeklerimizin toprağından, ekiminden, dikiminden, nasıl üretilir, nasıl bakılır, hangi konumda durması gerekiyor, tüm bilgiler var ve hastalıkları konusunda arkadaşlar. Çiçeklerimiz de hastalanıyor, tıpkı bizim gibi. Onların da e, çiçek hastalıkları hakkında hangi ilaçlar, hangi kürler kullanılıyor, hangi besinler, hangi gübreler ya da hangi zirai ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Onları konuşuyor arkadaşlar kanalımızda. Ve fazla uzatmayayım, o değerli vaktinizi de almayayım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Kocaman kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar. Tekrar anneler gününüz kutlu olsun. İnşallah böyle güzel günlere de ve e, güzel e, saatlere böyle her zaman güzel günlere erişmek nasip olsun. Bu arada arkadaşlar, annenizi aramıyorsanız mutlaka arayın bu videodan sonra. Onların bir hayır duasını alın ki e, bir Allah razı olsun demeleri yeterli arkadaşlar. Tüm işinizin rast gitmesini sağlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.